Hoş geldin. Hoş geldin yenge. Bu da Osman öyle mi? Kocamış neredeyse. <laughs> Davran.
Ana bu ne?
Gemi, şimdi ona bineceğiz. Şu Boğaz, şura Üsküdar, Galata.
Koca kent.
Bu gördüğün onda biri, İstanbul dediğin insan denizi.
Hoş geldin oğul. Hoş geldin, hoş geldin. Maşallah, maşallah Osmancık, kocaman olmuşsun.
Bunlar da Hasan'la Hüseyin.
Görsem çıkaramazdım.
6 yıl az mı? Şunca bebeydiler memleketten çıktığımızda. İyi, kapı önünde durmayın, hadi.
Biz dükkana kadar gidelim, gel. Baba!
Geldin mi?
Geldik.
Geldin demek, iyi.
Veli! Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Ne zaman geldin?
Az önce, seni duyduydum ya.
5 yıl oldu yengenle buradayız. Sen babangillesin herhal. İyi iyi, görüşürüz. Hadi eyvallah.
Yengemize selamet. Yerköylü İbrahim'i tanımadın mı?
Tanıdık ya, kulağı asma.
Nedir?
Gurbet elde memleketine el vermek gerekir ya, buna boş ver. Bir tuhaf, avradını fabrikada çalıştırır. Olacak iş mi? Ora büyük kentin bir yanı, yeni dükkanı orada açacağız.
Büyük yer.
<laughs> Büyük ne ki oğlum, görsen aklın şaşar. Alışana dek akla karayı seçtik ilk geldiğimizde.
46.500. Değerine verememişsin.
Gideceğimi sezmişler neredense. Kıroğlu diretti durdu.
Kıroğlu mi? Bir de selam edip ellerimden öper. Hey, varsın Yozgat'ın taşı toprağı onun olsun. Orayla işimiz kalmadı gayrı.
O nasıl söz? Memleketin! Bunca hısım akraban var. Hepsini satıp savmayacaktık. Mendil kadar da olsa bir yer kalmalıydı.
Lan yahu, bilir bilmez konuşursun. Malın iyisi suya yakın, daha iyisi eve yakın denmiştir. İstanbul'un şu toprağını yurt mu tuttuk şimdi? Malımız da burada olmalı. Derle topla şu işi. Ne yap yap şu dükkanı tutuver. Para dediğin işte yatmalı, kesede durdukça çürür.
Verecek ya 50 binden aşağı inmiyor. Sözde Karadenizli kardeşler de isteyeymiş.
Ben soruşturdum, öyle bir niyetleri yok. Aklınca kızıştıracak. Hele sen zorla bir. Yoksa şu mahalle bakkallığı ne öldürür ne ondurur. Unutayasın, kafamı kaldı. 20 teneke turşu bastıracaksın, tahmisten istediler. Ne o, kara kaşlarını çattın gene. Lan yahu, büyük oğlun Hıdır, küçük oğlun Veli, büyük gelinin Naciye, küçüğü Meryem, torunların etiğinin dibinde, Yozgat'ın namlı çarşı esnafı Sorgunlu Hacı İlyas yanı başında. Dahası, şu koca İstanbul'un biri kıyısında, biri göbeğinde iki dükkanla işe koyulmaya niyet etmişiz. Kaşlarını çatacağına hemen duan bereketiyle kolları sıvayıp selamete çıkalım.
Amin, sen bize kuvvet ver ya Rabbi.
Geldik. Yadırgamayacak mısın? Anandan, abilerinden uzakta.
Benim yerim dizin dibi, oğlumun yanı.
Buraya alışacak mısın?
Evin, avlunun oradan ayrıcalığı mı var?
Doğru. Evden çıkmadıktan sonra gök aynı gök. Yerköylü İbrahim'i gördüm.
Buradalar mı?
Lakin Hıdır yüz vermedi. Kötü gözle baktı. Karısıyla fabrikada çalışırmış.
Kötü mü?
Bilmem, ağamın dediğine göre.
Çalışmak ayıp mı?
Değil elbet, ama kadın kısmı evde gerek.
Muska da fayda etmedi.
Çocuktur geçer, yel girmiştir. Anama söyle nefesi kuvvetlidir, bizi öyle iyi ederdi.
Odanıza sığmadınız besbelli. Kaynatanın önünde kocaya göz süzmek neyin nesi? Yeni görenek mi ola bu haller, yoksa İstanbul'a geldik diye mi? İstanbul şu avlunun dışında. Burayı gene Yozgat toprağı bellesen iyi olur.
Şu mahallenin bizim oradan farkı yok. Bura İstanbul değil, bildiğin Anadolu kasabası. Ne var ki biraz karışık. Güneylisi, Egelisi, Karadenizlisi hep bir arada.
İstanbul, şu yapıların ardı. Orayı bir tuttuk mu yürü, önünde kimse durmasın. Şundan burada 5 kuruş kalır, kentin göbeğinde 25 kuruş var, anla artık. Burada alışveriş gramla, orada kiloyla. Sen şu ispirto şişelerini rafa yerleştir.
250 gram zeytin, ekmek, bir makarna.
250 gram.
Hı.